Merhaba arkadaşlar. Yine Hatay Tütün Makina'dan bir detaylı bir video paylaşıyoruz. Yaptığımız makineler, kullandığımız parçaları tanıtım amacıyla bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Kullandığımız malzemeler başta makinalarımız olmak üzere bu şekilde kartlarımız, kaşıklarımız, motorlarımız, bobinler, yedek parça malzemelerinde sipsilerimiz, bobin tutucularımız, kaşık iten kollarımız, hazne üzerindeki motorumuz için olan hız ayar devrelerimiz, butonlarımız, ayak pedallarımız, tam otomatik makine yapmamızda kullandığımız mekanizma sistemimiz, haznelerimiz. Bu şekilde arkadaşlar. Kullandığımız malzemeler kalitelidir. Adaptörümüz 24 volt 20 amperlik adaptördür. Şimdi şöyle baştan bir tanıtmak gerekirse motorumuzda haricinde şöyle bir izah edeyim. Motorumuz direkt arada mil olmadan dişli sistemiyle, şanzıman sistemiyle çalışan bir sistemdir. Motorumuz da normal silecek motorlardan değil, daha güçlü ve daha sağlam motorlar. <clears throat> Kolay kolay ısınma yapmaz. Ortalama hiç makineyi durdurmadan 35-40 kartona kadar sarımlarda denenmiş ve ısınmayan motorlardır. Haricinde makinamızı tanıtalım. Makinamızda 4 bacak yok. Yarım ayımız da bu şekilde etli 5 milim demirden yapılmıştır. Direkt bu şekildedir sistemimiz. Lineer rayların üzerinde kaşık ve bıçak sistemimiz gidip gelir. 4 bacak yok. O yüzden bu makinede 4 bacak yamuldu, yarım ay ezildi, 4 bacağın üzerindeki bilyeler gitti gibi sıkıntılar yaşamazsınız arkadaşlar. Uzun soluklu bir şekilde makinenizi parça değişimi gerekmeksizin kullanabilirsiniz. Direkt üreticiden bu şekilde halka toplayıp yarı otomatik şeklinde ve yine profilimizdeki videoları incelerseniz tam otomatik videomuzu da göreceksiniz arkadaşlar. Makinalarımız yarı otomatik, tam otomatik olmak üzere kalın sarım ve silim sarımımız mevcuttur. Yedek parça sıkıntılarımız hiç yoktur. Silim kaşıklarımız, kalın kaşıklarımız, yedek bobinler, sipsiler, tüm malzemelerimiz elimizde mevcut arkadaşlar. Yedek parça sıkıntısı yaşamazsınız. Makinalarımız da dediğimiz gibi bu şekilde. Haricinde motor bağlantı aparatımız da bu şekilde. Arada yine dişli sistemimiz vardır. Ucumuz sökülüp takılabilen cinstendir. Şu iki vidayı gevşettikten sonra sipsimiz zarar gördüğü zaman, eskidiği zaman değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Normal bir makina üzerindeki dört bacak dediğimiz sistem budur ve üzerindeki bilye bakın aşınmış. Bu şekilde zarar görmüş. Yani bunlar makine sıkıştığı zaman yamulabiliyor. Şu bilye kırılabiliyor. Yani burada bizim makinamızdaki fark ise şunun görevini yapan şu sistemimiz var. Ve direkt lineer kızakların üzerinde çalışan makinamızdır. Uzun soluklu, size arıza çıkarmayacak, sorun çıkartmayacak, sık sık üzerindeki parçalarını değiştirmenize gerek kalmayacak bir makinedir.